Geldin? Nereye geldik annem? Yüzmeye mi geldik? Hani oyuncaklarını atsana suyun içine. Bir sürü oyuncak getirdik biz. Hadi anne. Sen neredesin? Ay, ne yapıyorsun orada? Köpüklerin arasında. Efe. Efe. At annem at. Bir sürü oyuncak getirdik biz. Efe havuza gelmek istedi. Biz de havuza getirdik Efe'yi. Arkadaşlarına ne söyleyeceksin? Çok mu güzelmiş? Sen yüzmeyi çok seviyor musun? Hani bir atla da arkadaşların görsün nasıl atlıyorsun. Hadi bir, iki, üç. Aferin. Hadi bir daha atla. Bir, iki, üç. Aferin. Hani arkadaşlarına bay bay et.
Baba.
Hayır, öyle değil.
Baba.
Ne diyorduk? Abone olmayı unutmayın.